İnternet üzerinden, yani Hepsiburada üzerinden Copa kombi siparişi verdim dün 15 Kasım'da. Aradım, taradım. Ya 4233'tü, şimdi açılsın ekran. Ama tabii ki internetimiz kapalıymış. Siparişlerimize bakalım. Bildirimler geldi. <laughs> Şofbenle ilgili alakalı şeyler de geliyor artık. 5,5 liralık bandındaki şofbenlerle, kombilerle aynı fiyatta. Copa kombi, Baymak ECA ayarında bir kombi. Bakalım nasıl çıkacak. Bir haftadır araştırıyorum. Copa EOMix 24KV Premix yoğuşmalı kombi. Nereden almışız? Uyar Dijital Shop'tan. İşlemi alındı, hazırlandı, kargoya verildi. Kargonuz iki farklı. Evet, kargo ilk başta değişebiliyor. Horoza verilecekti oraya vesaire. En son zaten yazıyor. Belirtilen tarihler tahmin olup geçici olarak. Kargo şirketi de geç tahminiydi. Ama şimdi çok süper kargoya verilmiş. 18'inde kargoya verilecek yazıyordu. Hatta pazartesi teslim edilecekti. Bugün kargoya verilmiş. İki farklı paket yurt dışı kargo firmasına verilmiş. Çok süper. Bunu da sizinle beraber öğrenmiş olduk. Kredi kartıyla aldık. Taksit, kargo bedava. Bakalım bir gelsin. Geldikten sonra bir kutu açılımı yapalım. Copa kombi nasıl çıkacak hep beraber göreceğiz. Benim anladığım, yani araştırdığım kadarıyla bu 5500 lira bandındaki kombilerle aynı özelliğe sahip. Özelliklerini zaten anlatmaya gerek yok. Yine çekersek anlatırız. Siz de bakabilirsiniz. Şu anda hepsi ekspres vesaire. Hepsini görünüyor zaten. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki kutu videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.